Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün sizlerle her gün olduğu gibi bir Hanker videosu çekeceğim. Normalde bugün tatil yapmayı düşünüyordum ama dün şahane gelişmeler oldu ve mutlaka dedim YouTube çekmeliyim. O YouTube'da neler olacak? Öncelikle Hande Erçel ve Kerem Bürsin dün canlı yayın yaptı. Ve canlı yayın sırasında bazı davranışları ikilinin dikkat çekti ve bazı söylemleri de fanların ve benim dikkatimden kaçmadı. O detaylardan bahsedeceğim, kırılan rekorlardan bahsedeceğim. Kerem Bürsin'in annesi yine kendisini nasıl gösterdi ondan bahsedeceğim. Kısaca bütün merak ettiğiniz sorular bu YouTube kanalında cevap bulacak değerli takipçiler. Bu arada dünkü canlı yayın, yani Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in canlı yayınını YouTube'a yükledik. İzleyebilirsiniz. Şimdiden keyifli seyirler. Videomu izlerken de lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. O halde başlayalım. Öncelikle ben ilk gelişmelerle başlamak istiyorum. İlk gelişmeler neler? İlk gelişmeler şunlar değerli takipçiler. Dün biliyorsunuz. Evet, dün video çekmiştim ve demiştim ki Sen Çal Kapımı dizisi bir rekor denemesi yapacak. Fanlar, hayranlar, dizi severler bir rekor denemesi yapacak. Değerli takipçiler, çektiğim videoda dün demiştim. Sen Çal Kapımı dizisini sevenler, dizinin hayranları, dizini takip edenleri Güneşin Kızları'nın rekorunu ele geçirmek için daha fazla tweet atmaya çalışacaklardı. O 1 milyon rekorunu geçmeye çalışacaklardı. Gününü bilmiyordum. Yayın gününü tercih ettiler. Kalp Unutmaz hashtag ile ve Sen Çal Kapımı dizisi hashtag ile iki hashtag açıldı. Ama Kalp Unutmaz asıl o dizinin hashtagiydi. Ve 1 milyon rekorunu daha dizi başlamadan kırdılar. Ve bu rekorun kırılmasıyla birlikte Hande Erçel, Kerem Bürsin ve diğer dizi oyuncuları da bir video çekerek hayranlara ve o tweet'e destek olan herkese teşekkür ettiler. Ben bu kadar kısa bir sürede bu rekorun kırılabileceğini düşünüyordum. Çünkü gerçekten Hande Erçel ve Kerem Bürsin fanları o kadar fazla ki anlatamam. Hiç de şaşırmadım açıkçası. Zaten kırılacağını da söylemiştim. Mutlu oldum. Gerçekten o dizi onu hak ediyordu. Memnun oldum, mutlu oldum. Ve bence en önemli detay da şuydu. Dizi oyuncularının da size teşekkür ettiği o video, o sıcak videoya da bayıldım. Gerçekten müthiş oldu ve daha sonra bu rekor kırıldıktan sonra Hande Erçel ve Kerem Bürsin ikisi bu sefer video çekerek Kerem Bürsin Hande Erçel'e sordu. Ne zaman live yapalım, yani canlı yayın yapalım dedi. Hande Erçel de hemen hemen yapalım tarzında bir video önerdi. Şimdi bu videoyu daha önce çekmeyip şimdi çekmeleri ile alakalı olarak bazı fanlar ve dizi severler tarafından şöyle yorumlar ortaya atıldı. Bence aralarının bozuk olduğu iddialarından sonra yapım şirketi onların canlı yayın yapmasını istedi. Bence bunu daha çok yapım şirketi istedi tarzında yorumlar oldu. Hak veriyorum. Çünkü yapım şirketinin izni ve müsaadesi olmadan kafanıza göre canlı yayın falan yapamazsınız bence. Çünkü çok fazla yapım şirketinin istekleri dışında da hareket edemezsiniz. Çünkü devam eden bir diziniz var ve ona göre bir anlaşma yapıyorsunuz. Bunu yapım şirketi istemiş olabilir. Buna hak veriyorum. Fakat canlı yayın saati geldi. Tabii ben de heyecanlandım. Canlı yayını izledim. Baştan sona kadar izledim değerli takipçiler ve dikkatimi çeken şeyleri de not aldım. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in arası bozuk olsa ve yapım şirketi dese ki canlı yayın açın. Tamam, canlı yayın açsınlar ama orada rol yapmaları gerekse mesela çok aralarının iyi olduğunu Hande Erçel Kerem Bürsin'in her hareketini desteklerdi. Ama araları iyi ki beğenmediği bir özelliği de Kerem Bürsin'in ne yapıyor? Uyarıyor. Onlardan biri Kerem Bürsin'in hoş olmayan bazı kelimeler kullanmayı tercih etmesi. Kimine göre diyebilirsiniz ki bir şey yok. Ben de çok fazla tercih etmem o tarz kelimelerin kullanılmasını. Ama kullanana da çok fazla bir şey demem. Ama ben bir arkadaş ortamında bana bu tarz kelimelerin sürekli kullanılmasını tercih etmem ve uyarırım. Ama çok büyük bir olay değil bana göre tabii ki. Ama dikkat edilse özellikle de bir ünlü tarafından bence hoş olur. Hande Erçel'in orada Kerem Bürsin'i uyarmasını bence yanlış değerlendirmeyin. Demek ki çok değer veriyor, çok seviyor ki canlı yayında da uyarabiliyor. Rol yapmak istese güler, geçer, hatta kendisi de söyler. Ama Hande Erçel rol yapmak yerine olması gerekeni yapıyor bence. Bunu yanlış olarak değerlendirmeyin. Peki canlı yayında başka hangi detaylar ortaya çıktı? Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in iddiaya girmesi, Kerem Bürsin yine iddiayı kaybetmesi, Kerem Bürsin'in Hande Erçel'i korkutmaya çalışıp korkutamaması. Bunları hatta Hande Erçel videosunu falan da gösterdi. Bence çok keyifli bir videoydu. Canlı yayında daha doğrusu. İkisi de bence gayet tatlıydı. Hande Erçel'in saçına, makyajına, gülüşüne bayıldım. Gerçekten çok şeker olmuş. Zaten Sen Çal Kapımı dizisindeki tarzını beğeniyorum. Kerem Bürsin zaten bildiğimiz Kerem Bürsin ama Serkan Bolat'ı bayağı benimsemiş. Tavırları da hatta yansımış. Hande Erçel de buna bayağı bir gülmüştü. Sanki karşımda Serkan Bolat var gibi hissediyorum demişti. Kerem Bürsin de çok o rolün içine girdiğiniz zaman galiba günlük hayatınıza da yansıyor demişti. Bir de şöyle bir detay var. Aşkın kanıtlarından biri. Bilal Bey size 10 tane 15 tane kanıtını sundu ama kanıtlar gelmeye devam ediyor.
Kerem Bürsin'in annesi Hande Erçel'e sesli mesaj atmış. Bakın değerli takipçiler, ikiniz çok iyi diyelim arkadaşsınız, öyle olduğunuzu söylüyorsunuz. Yurt dışında yaşayan bir aileniz var veya sürekli görüşemediğiniz ama Hande Erçel'e sesli mesaj atacak kadar yakın. Bence bu yani aşk yaşadıklarının en önemli göstergesi ki aileye kadar Hande Erçel girmiş ve o sıcaklığını göstermiş. Biz bu olayları Serenay Sarıkaya'da bile duymadık. O zamanki beraberliğinde Kerem Bürsin'in annesiyle Serenay'ın bu kadar yakın olduğunu ki Hande Erçel'in bu kadar yakın olması da demek ki Kerem Bürsin'in annesinden onay aldığını da gösteriyor. Zaten Kerem Bürsin'in annesi Hande Erçel'i de bayağı beğenmişti. Model gibi benzetmesi yapmıştı ve şimdi sesli mesajlar atması da gayet güzel bence. Bunların hepsi bizi mutlu eden gelişmeler diyebilirim ve Hande Erçel'in aynen aynen setine uğraması, sürpriz yapması, Kerem Bürsin'in oradaki şaşkınlığı bence müthiş bir olay. Hande Erçel sete gidip ekler dağıtmış setteki herkese, şahane. Yani bir yere gittiğiniz zaman eliniz boş gitmemeniz bence herkesin yapması gereken bir şey olarak düşünüyorum. Benim de hayatta önem verdiğim şeylerden biridir. Bir misafirliğe ya da bir yere gittiğiniz zaman elinizin boş gitmemesi. Yani tabii alacak gücünüz yoksa o farklı bir şey ama mutlaka küçük de olsa büyük de olsa gönlünüzden ne kopuyorsa yani bir şey götürülmesi gerekiyor. Ekler götürmüş. Kesesine bereket. Kerem Bürsin de zaten Hande Erçel'i gördüğü zaman bayağı bir mutlu oldu. İkisini ben canlı yayında kesinlikle aralarının limoni olduğunu düşünmüyorum. Bize şöyle yorumlar yapılıyor. Biraz daha araştırın, biraz daha araştırın. Biz zaten araştırmadan hiçbir zaman yorum yapmıyoruz. Aralarında herhangi bir bozukluk olmadığını, aralarının kötü olmadığını söyledik. Ne oldu? Canlı yayın yaptılar ve gördünüz aralarının iyi olduğunu. Aşk var dedik. Kerem Bürsin'in annesi bile Hande Erçel'e sesli mesajlar atabilecek kadar yakınlar, aileye kadar girmiş. Yine aşk var dedik. Hande Erçel Kerem Bürsin'in setini ziyaret etmiş. Ki Hande Erçel ablası Gamze Erçel ile vakit ayıramadığını söylerken boş zamanlarında bile Kerem Bürsin'in yanına uğraması da sizlere bir şeyler artık çağrıştırmıyor mu değerli takipçiler? Bilal Bey gerçekten size aşkın var olduğunu ispat edebilmek için kendini adeta paraladı. Biz elimizden gelenin fazlasını yaptık sizlere bir şeyleri açıklayabilmek, duyurabilmek, özümsetebilmek için. Bence bunların hepsi aslında aşkın başladığının kanıtlarının bilmem kaçıncısı artık. Yani birincisi değil, ikincisi değil artık. Bininci, 10.000. kanıt diyebilirim. Mutlu oluyoruz. Bence tekrar tekrar söylüyorum. Dizi bittiği zaman Belki birkaç ay sonra gerçeklerin ortaya çıkmama şansı artık kalmayacak. Çünkü dün Bilal Bey YouTube kanalında, bundan bir önceki videoyu da mutlaka izleyin. Bilal Bey orada anlattı. Neden aşklarını gizleme gereksinimi duyduklarının hepsinin ayrıntılı detaylarını o videoda izleyebilirsiniz. Siz aşk yaşasanız bile şu an devam eden bir diziniz varken aşk yaşadığınızı söyleyemezsiniz. Çünkü yapım şirketiyle belli başlı bir imza, bir sözleşme imzalıyorsunuz ve o sözleşmenin dışına çok da çıkamazsınız. Ama dediğim gibi dizi bittikten sonra birkaç ay sonra gerçekler gün yüzüne çıkacaktır. Tıpkı Demet Özdemir Can Yaman aşkında olduğu gibi değerli takipçiler. Bugün bence keyifli bir video oldu. Umarım sizler de keyif aldınız. O canlı yayını da izlemek istiyorsanız Hande Erçel Kerem Bürsin YouTube kanalımızda yüklü. İzleyebilirsiniz. Bence çok keyifli bir canlı yayındı. Evet değerli takipçiler, videomu beğendiyseniz lütfen beğen yapın. Yorum yapmayı unutmayın diyorum ama yorum yazmayın lütfen. Video ile ilgili ne düşünüyorsanız onu yazın. Birden fazla da düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Sadece bir yorumla yetinmeyin. Abone olursanız mutlu olurum. Biz videoyu yüklediğimiz zaman size bildirim gelmesini istiyorsanız da çan gibi bir işaret var. Zili anımsatıyor. Ona tıklayın ve bildirimlere lütfen izin verin. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.